Anneler, muhterem annelerim, siz benim de anamsınız. Niye? Ümmetime insan yetiştiriyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Fakat avucunuzun içindeki serçeleri uçuruyorsunuz, boğuyorsunuz. Dikkat ediniz. Benim elli senedir kütüphanemde kitap okuyan, şöyle böyle bir şeyler okumuş birisi olarak bu konu bana ağır kaçar herhalde. Zannettiğim meseleleri bakıyorum on yaşında çocuklar soru olarak bana soruyorlar. Annesi babası tartışırken görmüş. Annesi babası ona bunu çok dini bir mesele olarak anlatmış. Çevresindeki ailenin arkadaşları böyle şeyler tartışmış. Çocuğun zihni alabora olmuş. Biz, örnek veriyorum, beş yaşında hafızlığa başlatılmış bir çocuk, yedi yaşında hafızlığa başlatılmış bir çocuk, bütün dünyanın kurtuluş umudu olacak kadar mübarek bir çocuktur. Ama deccal da olabilir, buna hazır olalım. Niye? Çok riskli bir beyin ameliyatından daha ağır bir ameliyattır bu. Hangi çevrede bunu yapacağız? Hangi çocuk Musab bin Ümeyr gibi bir hoca efendinin eline düşecek de anasını babasını bile özlemeyecek hafızlık bitirene kadar? Böyle hoca kim nerede buldu şimdi? Allah babama afiyetler versin. Derdi ki kolunda saat olan hoca Kur'an öğretemez derdi. Ne demek istiyor? Hoca dediğin saate bakmaz. Talebesi dersi yapıncaya kadar başında bekler. sekiz ile beş arası hocalık olmaz derdi. Kendisi de öyle hocalık yapardı. Sadece uyuduğu saatler talebesinden ayrı yaşardı. Geri kalan, deyim yerinde olsun diye söyleyeyim, yirmi dört saatini talebesiyle geçirirdi. Dolayısıyla çok erken yaşlarda hafızlık, yani bu ümmetin içinde yapılacak daha büyük olmayan bir iştir. Fakat ölümle oynamaktır. Ben Allah için uyarıyorum. Mümin kardeşlerimi, bacılarımı, öz kardeşlerimi uyarıyorum. Arzularınızı çocuğunuzun kabiliyetleri, zekaları vesairesiyle denkleştiriniz. Elbette şeytana teslim etmeyiz çocuğumuzu. Ama ben, anneciğim beni sabah namazına kaldırmayı unutma diyen, fakat Fatiha, Adam ve Kevser suresinden başka bir şey bilmeyen on beş yaşındaki çocuğu hafız olduğu halde namaza kalkmamak için hileler yapan çocuğa tercih ederim. Tercih ederim.
Biri bereketsizlik nedeni elinde Kur'an çarçur edilmiş. Öbürü de tertemiz yaşında arşın gölgesinde gölgelenecek yedi insandan biri olmuş. Onun ayağı öpülür be. Vallahi ayağı öpülür. Tabii öyle bir gece, kandil gecesi kaldır değil yani. Çocuk on iki yaşında, on üç yaşında babası gibi namaza kalkıyor. Ya bu çocuk yetişmiş. Bir çizgi çiziyorum kardeşlerim. İkincisi, sekiz yaşında kız çocuğu çarşaf giyse iyi olur mu? Ferace giyse iyi olur mu? Olmaz olur mu? Ben onu Asiye küçülmüş diye hürmetle önünde eğilirim. Ama nice sekiz yaşında erken öttürülmüş horozlar gördüm ben. yirmi yaşındaki hali Ebu Cehil'in karısının halinden daha kötü. Genç yaşta çarşaf giymek, çocukken çarşaf giymek bir berekettir. Göklerden melekleri aşağıya indirmektir. Ama psikolojisi doldurulmuş, huzuru sağlanmış, ebeveyn ittifakı ile bu yapılmış, çevresi tarafından takdir edilmiş.